Personel eksikliğinden kaynaklı angarya ve uzun çalışma saatleriyle daha çok çalışmaya zorlanıyoruz. Bu yoğun emeğin karşılığında ise insanca yaşanabilecek temel ücrete erişmek yerine oyalama tasarılar, ek ödemeli, ek ödeme yalanları ile geçiştiriliyoruz. Performans sistemi ile biz sağlık çalışanlarının iş barışı bozulmaya çalışılmakta ve sağlık hizmetinde biz sağlık çalışan nitelik değil nicelik önemsenmektedir. Ayrıca iş bilmez, liyakatsız yöneticiler ve nitelik ve mobbinglerine maruz kalıyor, mesleki tanımımızın dışında çalıştırılıyoruz. K H K'ler ve soruşturmalar gibi antidemokratik uygulamalar ile, uygulamalar ile baş etmek zorunda bırakılıyoruz. Ama güçsüz değiliz, örgütlüyüz, yan yanayız ve mücadele azmimizle yürüyoruz. Artık şu bilinsin ki bizler oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Çünkü bize dayatılan bu çalışma koşulları ve sefalet ücretlerinin kader olmadığını, emeğimizin gaspı olduğunun bilincindeyiz. Ve bu bozuk düzene karşı başka bir sağlık ve sosyal sistemi var demek için birlikte mücadele ediyoruz ve kazanacağımızı da biliyoruz. Son olarak biz sağlık ve sosyal hizmet emekçileri olarak haklarımızın ve, ve bize verilen vaatlerin takipçisi olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Haklarımız verilmediği takdirde iş yerlerinde sandıklar kurarak süreli ve süresiz grevler ile Sağlık Bakanlığı önüne çadır kurma dahil olmak üzere seçenekleri oynatacağız. İş yerlerinde emekçiler neye karar verirse biz örgütler olarak mücadelemize o yönlü devam edeceğimizin bilinmesini isteriz.